Senin sesinde seni okumak vardı şimdi. Kaderin üstüne bir kader daha yazmak. Teninden damlayan şifalı damlaları kana kana içmek. Ellerinde keşfedilmemiş çiçeğin kokusunu koklamak. Özlemle boynuna sarılıp yüzyılın en derin uykusuna dalmak. Hülyalara dalarak hiç uyanmamayı dilemek. Seni senden keşfetmek vardı şimdi. Gözyaşlarıyla okyanuslara açılmak. Başkalarının nazarına gelmemek için kaçmak. Gizlenmek vardı kirpiklerin arasında şimdi. Şimdi seni seninle olmak vardı. Ah be sevgilim, şimdi seni senin sesinden okumak vardı.
Akşam olur karanlığa kalırsın, akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Bitti.